Bu videoya kısa videodan detay için geldiyseniz hoş geldiniz. Bugün rüyada ağaç görmenin derin anlamlarını inceleyeceğiz. Carl Jung'ın psikoloji teorileri ışığında ağacın sembolik dili bize bilinç dışımız hakkında çok şey söyler. Ağaç yaşamın, köklerin, bilinçaltının ve ruhsal yolculuğumuzun simgesidir. Şimdi gelin ağaç sembolünü birlikte inceleyelim. Öncelikle şunu bilmek önemli. Ağaç rüyalarda en eski, en güçlü sembollerden biridir. Çünkü ağaç hem köküyle toprağa bağlıdır, hem gövdesiyle ayakta durur, hem de dallarıyla gökyüzüne uzanır. Yani ağaç bize geçmişimizi, bugünümüzü ve geleceğimizi aynı anda hatırlatır. Carl Jung'a göre ağaç, insan ruhunun yolculuğunun sembolüdür. O yüzden rüyanızda ağaç gördüyseniz bu boşuna değildir. Mesela rüyanızda yemyeşil, canlı, yapraklarla dolu bir ağaç gördünüz diyelim. Bu hayat enerjinizin yüksek olduğunu, gelişim içinde olduğunuzu gösterir. Sanki ruhunuz büyüyor, genişliyor, olgunlaşıyor. Özellikle yaprakların çokluğu, bolluk ve bereketin simgesidir. Peki eğer ağaç kurumuşsa ya da yapraklarını dökmüşse? Bu durum hayatınızda bir yorgunluğa, tükenmişliğe ya da bir dönemin kapanışına işaret eder. Kış mevsiminde gördüğümüz çıplak ağaç ise aslında umutsuzluk değildir, bir sabır mesajıdır. Çünkü kışın yapraksız kalan ağaç baharda yeniden canlanacaktır. Şimdi gelelim meyve veren ağaçlara. Eğer ağacın üzerinde meyve gördüyseniz bu çok güçlü bir işarettir. Meyve emeklerin karşılığını almak, hayallerin gerçekleşmesi demektir. Ama meyvenin türü de çok önemlidir. Mesela elma gördüyseniz bu bazen bilgelik, bazen aşk, bazen de yasak olana duyulan merak demektir. Nar gördüyseniz bu aileyi, bereketi ve doğurganlığı simgeler. İncir gördüyseniz bu daha çok gizli kalmış bilgiler ve sırlarla ilgilidir. Bir de çiçek açan ağaçlar vardır. Baharda açan çiçekli bir ağaç hayatınızda yepyeni fırsatların kapıda olduğunu gösterir. Tazelenme, yeniden doğuş, umut mesajıdır. Peki devrilen bir ağaç gördüyseniz ne olur? Bu genellikle hayatınızda çok güçlü bir desteğin kaybolduğunu anlatır. Bazen bu bir baba figürü olabilir, bazen de size güven veren bir durum. Ağacın devrilmesi, kökün sallanması, güven duygusunun sarsılması anlamına gelir. Şimdi gelelim ormanlara. Eğer rüyanızda bir ormanın içinde yürüyorsanız, bu aslında kalabalığı, hayatın karmaşasını simgeler. Ama ormanın karanlık olması, bilinç dışınıza bir yolculuk yaptığınız anlamına gelir. Yani içinizdeki korkularla yüzleşme zamanı. Ama orman ışıkla doluysa, bu ruhsal rehberliği, kolektif gücü gösterir. Bazılarınız yalnız bir ağaç görmüş olabilir. Kocaman bir tarlanın ortasında tek başına duran bir ağaç. Bu genellikle bireyselliği, kendi yolunuzu bulma çabanızı simgeler. Ama aynı zamanda yalnızlık ya da dışlanmışlık duygusunu da gösterebilir.
Peki çok büyük, kocaman, dalları göğe yükselen bir çınar ağacı gördünüz mü? Bu muazzam bir işarettir. Çınar, gücü, köklülüğü, aile mirasını anlatır. Atalardan gelen bilgelik bu ağaçta toplanır. Birçok kültürde yaşam ağacı olarak bilinir. Kesilmiş bir ağaç ya da yerde kalmış bir kütük gördüyseniz, bu yarım kalmış bir sürecin işareti olabilir. Bitmiş bir ilişki, sonlanmış bir iş ya da ertelenmiş bir hayal. Ama kütüğün üzerinde filizler belirmişse bu yeniden doğuşun sembolüdür. Yani hayatınızda her şey bitmiş gibi görünse de aslında yeni bir başlangıç sizi bekliyor olabilir. Ağaca tırmanmak da çok sık görülen bir rüya. Bu genellikle hedeflere ulaşma isteğini gösterir. Yukarı çıktıkça bakış açınız genişler, daha çok şeyi görmeye başlarsınız. Eğer kolayca tırmandıysanız bu fırsatların size açık olduğunu gösterir. Ama tırmanmakta zorlanıyorsanız bu engelleri ve sabır gerektiren süreçleri anlatır. Ağacın dibinde oturduğunuzu gördüyseniz bu güven arayışınızla ilgilidir. Köklerine yaslandığınız bir ağacın dibinde olmak hayatınızda size huzur veren bir desteğe işaret eder. Aynı zamanda içsel dinginlik, meditasyon hali anlamına da gelir. Ve son olarak yanmakta olan bir ağaç. Bu çok güçlü bir semboldür. Yanmak dönüşümü simgeler. Bazen yıkıcı duyguları, bazen de arınmayı gösterir. Ateşle birleşen ağaç eski benliğin yanıp gitmesi ve yerine yeni bir hayatın doğmasıdır. Gördüğünüz gibi rüyalarda ağaç çok farklı şekillerde karşımıza çıkar. Yeşil olabilir, kurumuş olabilir, devrilmiş olabilir, meyve verebilir. Ama hangi durumda olursa olsun bize kendimizi, geçmişimizi, bugünümüzü ve geleceğimizi anlatır. Carl Jung'ın dediği gibi ağaç aslında kendi ruhumuzun aynasıdır. Şimdi size soruyorum. Siz rüyanızda nasıl bir ağaç gördünüz? Yeşil mi, kurumuş mu, meyveli mi, yoksa tek başına mıydı? Yorumlarda paylaşın ki bu sembolü birlikte daha derin anlayabilelim. Eğer bu videoya kısa versiyondan geldiyseniz umarım burada kendi rüyanızı bulmuşsunuzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.